Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kulüp Selection takımlarından top açılımı yapacağız arkadaşlar. Liverpool ve Manchester City takımları geldi bildiğiniz gibi. Hemen top açılımından önce ufak bir bilgilendirme bulunayım arkadaşlar. 5.2.0 sürümü güncellemesi gelecek. 3 gün sonra bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Bu güncelleme 1.9 GB boş alanınız olmanız gerekiyor. Eğer ki bu yükleme daha uzun sürerse arkadaşlar, yani %100'e indirdiğinizde bile biraz beklemeniz gerekiyor. Hemen indirmiyor arkadaşlar. Onu hatırlatmak istedim. Hemen top açılımımıza başlayalım arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar sınırlı sürüm box draw'ı geldi İngiltere Ligi'nden. Baktığımızda Van Dijk, Alisson, Agüero, Mane, Salah şeklinde gidiyor arkadaşlar. Ben box draw'dan top açılımı yapmayacağım. Açacak olan arkadaşlarımıza da bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Umarım istediğiniz oyuncuları düşürürsünüz box draw'dan. Ve asıl meselemiz arkadaşlar Kulüp Selection takımları. Kulüp Selection takımlarından Liverpool ve Manchester City ikisinden açacağız. Önce City'den açalım arkadaşlar. Liverpool'u sona saklayalım. İnşallah Liverpool'dan istediğimiz oyuncular gelecek. Bugün City'den arkadaşlar De Bruyne ve Riyad Mahrez'i öncelikli olarak istiyorum. Yanında da bonus olarak Rodri gelirse harika olacak arkadaşlar. Hemen top açılımımıza başlayalım. Arkadaşlar City'den ilk oyuncumuzla anlaşacağız şimdi. 100 MyClub parası ödeyerek anlaş dedik. Ya bu hafta City'den De Bruyne gelirse çok iyi olur. Haftalardan beri bekliyordum arkadaşlar. De Bruyne gelmemişti. Yani geldi ama bana çıkmamıştı. Rodri mi bu? 16 numarasıyla. Ya biz bonustan Rodri'yi istemiştik. İlk toptan Rodri'yi veriyor. Çok teşekkür ediyoruz. İlk topumuzdan Rodri'yi verdi bize. Arkadaşlar ikinci topumuza da anlaş diyeceğiz. Ya hadi De Bruyne ya. Gel bu hafta artık. Hadi De Bruyne ya. İkinci topumuza anlaşalım arkadaşlar. Hadi De Bruyne. Ver bize De Bruyne'ü. Gelir misin be? Kimdir bu abimiz? 26 numara formasıyla Riyad Mahrez arkadaşlar. Ya şimdi bugün 2'de 2 yapmış olduk. Ben fazladan Rodri istiyordum. Şimdi ikinci topla Mahrez'i verdi. Bakalım üçüncü de verecek mi De Bruyne'ü? Eğer olursa 3'te 3 yapacağız City'den. Hemen üçüncü topumuzu anlaşalım arkadaşlar. City'den de son topumuzu anlaşalım arkadaşlar. İlk toptan Rodri, ikinci toptan Riyad Mahrez, üçüncü toptan da geliyor arkadaşlar. Bakalım kim gelecek.
Haydi De Bruyne. Yine mi Mahrez? Aynı oyuncuyu verme be Konami. Arkadaşlar Mahrez'den çıkarttık 2 tane. Bir tane de Rodri çıkarttık. Manchester City top açılımı bu şekilde oldu. 2'de 2 yaptık. Güzel. Arkadaşlar buradan da istediğim oyuncular Muhammed Salah ve kaleci Alisson. Onun dışında da kim gelirse gelsin. Bir de Jones olabilir. Curtis Jones olabilir arkadaşlar bonus olarak. Bu hafta Muhammed Salah'ı istiyorum. Hemen top açılımına başlayalım. Arkadaşlar Liverpool'dan da ilk topumuzla anlaş diyelim. Hadi ilk toptan Alisson veya Muhammed Salah. Hadi bakalım. Ya çok istiyoruz ya, hadi ya. Alisson be. Alisson be. Verir misin be? Verdi be. Kralsın Konami. Alisson'u istiyorduk arkadaşlar. Bir önceki Liverpool Club Selection'da kaleci Adrian vermişti arkadaşlar. Adrian'ın da yani gelseydi çok üzülürdüm. Oradan da Salah'ı yine düşürememiştik. Hadi be, ikinci toptayız arkadaşlar. İkinci topta Muhammed Salah gelir mi? Ve ikinci toptayız arkadaşlar. İlk topta Alisson'u düşürdük. İkinci topta da Muhammed Salah veya Curtis Jones. Hadi bakalım. Aga. Yapma be. İki tane Alisson da vermezsin ya. Abi 8 tane oyuncu var ya. Tamam istedik de neden 2 tane? Ya. Sevinsem mi üzülsem mi bilemiyorum. Hadi son toptayız artık. Muhammed Salah olsun. Arkadaşlar artık Liverpool'dan son topumuz. İkisinden de Alisson çıktı. Ya ben böyle bir şey beklemezdim ya. Hadi bari bir Salah ver de bizi kurtar. Mane midir? Matip olabilir. Stoper oyuncusu arkadaşlar. Ya Liverpool çok kötü oldu ya. Ya Alisson'dan 2 tane verdi. Sonunda da Matip veriyor arkadaşlar. Liverpool top açılımı da bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizlere hangi oyuncular çıktı? Yorumlara belirtin arkadaşlar. Şimdi bu oyuncuları fulleme zamanı. Arkadaşlar Alisson'dan 2 tane çıktı. Riyad Mahrez'den de 2 tane çıkmıştı. İkişer tane olan oyuncuları antrenöre dönüştürdüm. İkisini birbirine basarız diye düşündüm arkadaşlar. Alisson 8063 antrenör puanı veriyormuş. Belki katlayabilir arkadaşlar. Katlarsa fuller diye umuyorum. 7. seviye kadar yükseltti Alisson'u. Alisson'u fullleyeceğim arkadaşlar. Alisson'un da puana bakıp geleyim bir. Arkadaşlar Alisson 75.000 antrenör puanı istiyormuş. 2 tane 42 bassak.
Bir tane de Alisson basmıştık. Fazla bile gider diye düşünüyorum. 2 tane 42 binlik basalım arkadaşlar. Bu onu maxladı. Rodri'yi fullleyelim arkadaşlar. Ya Alisson'dan 2 tane gelmesine üzüldüm. Bir de Mahrez'in. Yani o kadar para harcıyoruz. 2 tane aynı oyuncudan düşünce modumuz düşüyor arkadaşlar. 126 bindi sanırım. Şöyle yapalım. 2 tane de 12 bin baksak. Şöyle yaparsak olur sanırım arkadaşlar. Maxlayalım. Ya modumuz düşüyor arkadaşlar. 2 tane aynı oyuncudan düşünce böyle üzülüyoruz. Mahrez'e de basalım arkadaşlar. Mahrez'de yanlış hatırlamıyorsam 81 küsür 80 bin civarında bir antrenör puanı istiyordu arkadaşlar. Ona da 2 tane 42 binlik basalım. Nerede bizim 42 binliklerimiz? Bir an kalmamış zannettim. Şurada birkaç tane daha kalmış arkadaşlar. Mahrez'de fuller bu. Hemen yükselttiğimiz oyuncuların maksimum seviyedeki özelliklerine bakalım arkadaşlar. Alisson'un kalecilik özellikleri Ederson'a göre biraz daha düşüktü. Baktığımızda yakalaması 95 arkadaşlar ve uzaklaştırması 97 olarak geliyor. Ederson'da ise Ederson'da hepsi 99 arkadaşlar. Yani bence Alisson'un bir şey yok eksiği. Hatta Alisson daha kaliteli bir kaleci arkadaşlar. Rodri'ye bakalım. Rodri'nin de özellikleri iyi diye hatırlıyorum arkadaşlar. Alçaktan pası 95. Dayanıklılık, defansif farkındalığı 95. Top kazanması 96'ymış arkadaşlar. Rodri'nin de özellikleri gayet iyi. Ve Mahrez. Mahrez'e de baktığımızda ise arkadaşlar top kontrolü 95, top sürme 97, sıkı top tutması 99. Mahrez'in de genel özellikleri bu şekilde. Fiziksel durum ve sakatlık hassasiyeti çok iyi arkadaşlar. Fiziksel durum zaten maksimum 8'dir. Burada da 8 olarak gelmiş. Mahrez sınırlarını aşmış bir oyuncu. Çok iyi bir top açılımı da olmadı arkadaşlar. Çok kötü de olmadı. Normal iyi bir top açılımı oldu diyelim. Sizler hangi oyuncular çıktı? Umarım istediğiniz oyuncular bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve bu arada emeğe saygı olaraktan arkadaşlar sizlerden like atmanızı istiyorum. Ve abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.